Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik bakalım, mekandayız. Morun yanındayız. Şöyle öncelikle biraz farm yapacağım. Düşürürse 20 binden. Düşürmezse, yükseltirse duruma göre yüksekten tek atma seansı yapmayı düşünüyorum. Şimdiden izleyen arkadaşlar için ufak bir uyarı. Videonun içerisinde argo kelimeler duyabilirsiniz. Onun için müsait bir ortamda değilseniz sizi kısarak izlemenizi öneriyorum. Tabi yandan konuşurken patlamaları bir türlü göremedik. Artık şöyle bak, 3'te bırakma bir tanem. 3'te bırakmayacaksın ya, güzel patlama arkasına güzel de bir çarpan atacaksın. Hadi artık bak, ne patlama ne çarpan, hiçbir şey yok. Yap artık bak, buraya çarpan gelsin. Katımız mükemmel, çarpan at. Çarpan gönder de nice. Biraz daha devam eder misin? Etmedin ama problem değil. Tertemiz 11.865 lirayı aldık. Abi şimdi 30.000'e kadar düşeriz. Yükseltirse tekrardan duruma göre bakarız. Bakalım. Belki tekrardan güzel bir ekran veya arkasına çarpan yakalayabiliriz derken 6 çarpan geldi. Maviler, sarılar, kum saatleri harikasın. Kırmızı indir, sarı indir, taç indir lan. Taç gelsin buraya bir tane. Taç atıyorsun, nice oğlum. Biraz daha devam eder misin? Canımsın. Bir çarpan daha atıyor musun? Bir çarpan daha atmasan da senin var ya, senin sikin sağ olsun ya. Senin harbiden sikin sağ olsun. Tertemiz. 33.705 lira. Farmdan efsane alıyoruz. Efsane almaya devam edelim o zaman. Alt limit şu anlık 60.000 lira. 60.000'in altına düşmeden şöyle biraz daha farm yapacağım. Gönderiyorsun çarpanlarını. Atıyorsun. Gelmez artık. Bakalım yükseltirse tekrardan duruma göre bakacağız. Ona göre vuruşlarımızı yapacağız. Ama dediğim gibi 60.000'e kadar farm yapmayı düşünüyorum. Sanki güzel bir ekranda yakalayacağız gibi duruyor ama görelim. Morlar, sarılar, yüzükler, belki yeşiller. Kat güzeldi ama maalesef çarpanları bir ufak kesti diyebilirim. Yeşil, sarı. Belki çarpan. Belki çarpan diyorum. Çarpan bile vermiyorsun. Dediğim gibi bir ufak kesti. 60 bine kadar düşürür. 60 binden yapıştırırız. Ve çarpan atıyor musun buraya canımın içi? Çarpan gönderiyor musun bir tane? Bak katın mükemmelliğine bak, çarpan at artık. Yani çarpan atacaksın. Bu tür ekranlara senin bol bol çarpan atman gerekiyor. Neyse 35 binden yapıştıralım. Gelsin bakalım. 60 binin altına düşmeden 35 binden yapıştırdık. Gönder. Ne kadar güzel çarpan, ne kadar güzel patlama varsa hepsini göndermen lazım. Alalım çarpanları şöyle. 4 çarpan fena değil. En azından 2 çarpandan güzeldir.
Böyle 4 çarpan daha geldi. Gayet güzel. Peki ekranların devamı gelir mi? Devamı gelmiyor ama. Çarpan kısa sürede şu güzel bir rakama ulaştı bile. Daha güzellerini bekliyorum. Bak 10 çarpan. Gözünü seveyim. Versene canımın içi. Yeşil indir. Mor indir. Mavi indir. Kupa indir. Bir çarpan daha geldi. Mükemmelsin. Peki ne atıyorsun buraya? Kırmızı kupa. Mor diyecektim ki. Olmadı, sıkıntı yok. 12 çarpanımız. 10 da spinimiz var. Ekstra güzel ekranlar. Ekstra güzel çarpanlar. Bekliyoruz bakalım. Verdin. Versene. Hani. Sarı ver mesela buraya. Yeşil ver. Kum saati ver. Ufak sıkıntı patlamalar. Patlamaları şöyle serisinden yapıp arkasına çarpan atması lazım. Evet sarılar, kupalar devam ediyorsun. Kupa indir. Yeşil indir, çarpanımız var. Bir tane kupa atacaksın. Kupa mavi, mükemmelsin sen. Yüzükleri atar mısın peki? Gönder lan yüzükleri de olur. Bu da olur. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Tertemiz. 23 çarpanla da 31.800 liraya aldık. Daha da 4 spinimiz var bakalım. Daha da 4 spinimiz var. Ekstra üzerine güzel bir ekran yakalayıp koymamız gerekiyor. Maviler. Ne atıyorsun buraya? Çarpan gelsin en kötü. Nice. Olur. Olur. En kötü çarpan atsam bile harbiden işimizi görür. 3 spin. Şapkadan bir tavşan. Neden olmasın? Gönderdim burada. Burada verdin. Uzatma çok tatlı olur. Biraz daha devam eder misin peki? Kum saatleri morlar. Harikasın sen. Yeşil attın. Kum saati attın bir tane. Olur. Tertemiz aldık 542 katına. 33 çarpanla 18.000 lira sayarız. Artı uzatmaya da aldık. Uzatma bize şans. Arkasında çok daha güzel ödemeler getirsin diyelim. Veriyorsun bir tanem. Veriyorsun güzelim. Veriyorsun aşkım benim. Hadi bakalım. Bak hadi taç at buraya. Taç ve çarpan mükemmel olur da bir tane taç atsan. Yani. Yeme de yanında at misali olurdu. Harbiden yeme de yanında yat misali olurdu. Maalesef olmadı. Sıkıntı yok. Tertemiz alıyoruz. Almaya devam edelim. Maviler, yeşiller, kırmızılar. Kırmızı indirdin. Yeşil indirdin. Canımın içi indirsene bir tane. Biraz daha devam etsen ölür müsün ya? Neyse. Güzel aldık. 32.300 aldık buradan da. Çok daha güzel alabilirdik tabii ki biraz daha devam etseydi ama sıkıntı yok. En azından parça parça alıyoruz ve veriyor. De bugün keseyi bir açmış. Harbiden keseyi açmış. Yağdırıyor. Bak! Ananı sikeyim senin. 50 çarpan. Oy oy. Neyse. 50 çarpan alamadık ama tertemiz. 117.740 liraya aldık. 35.000. Daha fazla devam etmeyelim bence. Tadında bırakalım. Kardan zarar yazdırmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim kankalar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.